Ne yazık ki gene Erdoğan'ın belirlediği bir gündemle baş başayız. Ne kadar olsa ne Türkiye kendi gündemini konuşabiliyor, ne muhalefet konuşturabiliyor, ne bizim elimizden farklı bir şey geliyor. İster istemez kaçınılmaz olarak onun saptadığı gündemin peşindeyiz. Çünkü yani yayın yaptığımız mecralar yasaklanıyor. Sonra biz işte zenci oluyoruz, cibiliyetsiz oluyoruz, hakaret işitiyoruz sürekli. Konuşmasanız olmuyor. Konuşsanız onun dümen suyuna girmiş oluyorsunuz. Bir tuhaf çıkmaz ama ister istemez konuşmak zorundayız. En azından Instagram meselesi her ne kadar pek halkımızın kahir çoğunluğunu ilgilendirmiyor gibi görünse de aslında hepimizi ve hatta geleceğimizi ilgilendiren boyutları var. Çünkü hükümet bir gece aniden istediği zaman bir platformu kafasına göre hiçbir kural koymadan, hiçbir yasaya uymak zorunda kalmadan kapatabileceğini yedi düvele gösterdi. Üstelik <clears throat> sonuç aldı. Yani baktığınız zaman ortaya koyduğu tezlere kendince bir şey buldu, bir mazeret buldu ve o mazereti karşı tarafa kabul ettirmiş gibi görünüyor. Ben buradan bakınca Erk biraz hükümetin zaferi olarak görüyorum doğrusu. Yani bu yasağı önce dikte edip topluma zorla kabul ettirip sonra Instagram'a evet burada bir hata yaptık deyip geri adım attırma gibi görüyorum bu 8 gün süren yasağı. Sonrasında büyük sevinç çığlıkları ama sevinç çığlıklarına baktığım zaman hakikaten bu yediğimiz gole bir büyük tezahürat varmış gibi geliyor bana. Ne dersin?
Söylediklerin doğru. Şöyle biraz ekleme yapmak istiyorum. Yani her iktidarın bu adımında gündem değiştiriyorlar deniyor. Oysa AKP iktidarı çok büyük bir pisliği bir başka büyük pislikle görünmez yapıyor. Böyle bakmak lazım. Ve AKP iktidarı bunları gündem değiştirmek için falan yapmıyor. Aslında ne kadar ileri adım atabileceğini görmek için yapıyor.
Aynen.
Instagram'ın kapatılması, sonrasında bir haftalık süreç çok böyle muğlaklık dolu bir süreçte bana kalırsa. Neden? Çünkü yani Türkiye Cumhuriyeti'nde uluslararası bir platformla bir anlaşma yapılıyor. O anlaşma bozuluyor ama ortada bir yazılı metin yok. Yani o anlaşmanın neden bozulduğu, sonrasında o anlaşmanın tekrar nasıl, ne şekilde yürürlüğe konduğu konusunda bir fikrimiz de yok yani. Şimdi böyle eveleyip geveliyorlar. Katalog suç diyor, işte özgürlükler diyor, demokrasi diyor, terör diyor. Ama toplamında hiçbir şey de söylemiyor. Dün Ulaştırma Bakanı çıkıyor, açıklama yapıyor. İşte saat 9.30'da Instagram açılacak deniyor. Sanki İsmet İnönü zamanında kapanmış gibi bir de bu AKP iktidarında başarısı olarak görülüyor. Kimse de çıkıp kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya, deli misiniz demiyor yani. 8 madde var. Benim bildiğim kadarıyla anlaşma sağlandı ama zaten mesele o 8 madde üzerinden akıyor. O 8 madde üzerinden yürürlükte olan bir anlaşmaydı. Yani işte o terör propagandası yapmak filan yine Instagram konusunda yasaklıydı ve bunları yaptığınızda kaldırıyordu zaten. Şimdi ne oldu, ne bitti? Buralarda anlaşılmaz bir durum var. Burada Türkiye Instagram'la nasıl bir kirli anlaşma yaptı? Buralardan para aldılar mı? Ya da iç kamuoyuna yönelik bir düzenleme yapılıyorken ya da iç kamuoyuna yönelik bir şahlanış algısı yaratılıyorken, tamam, Instagram, Meta neden buna ses çıkarmadı? Hepsinin değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü Instagram çok yoğun bir iddiaya göre Fahrettin Altun'un iletişim başkanı Fahrettin Altun'un Hamas tweetiyle, engellemesiyle kapandı. Yani önemli olan %80'i dolduran iddia bu. Fakat dün çok tuhaf bir şey oldu. Instagram Fahrettin Altun Hamas tweetiyle tekrar açıldı. Yani bu arada o Hamas tweet'i kaldı. Fakat işte ortalama AKP'lilerin tweetleri, bürokrat olmayan, vekil olmayan tweetleri, Instagram storyleri, paylaşımları yine kaldırıldı. Ya şimdi burada kirli bir durum var. Bunu da değerlendirmek lazım. Evet, söylediğin, sorduğun soru çok doğru. Bu AKP iktidarının bir biçimde ne yapabileceklerini görmüş olması noktasında yeni bir zafer, psikolojik bir zafer. Kimse bunu inkar etmesin. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ya biz istediğimiz zaman kapıyoruz, istediğimiz zaman açıyoruz. Ve buralarda bize hiçbir tepki olmuyor gibi bir durum ortaya çıktı.
Ya bakanın eşi bile yani hani bundan yakınan şey atıyor. Hani Instagram paylaşımı nihayet açıldı falan diye. Yani halbuki kocasına söylese belki kapanmayacak. Hakikaten aklıyla alay ediyorlar insanların. Şimdi katalog suçlar dedin. Katalog suçlar ne işte? Yani böyle çok havalı bir adı var ama aslında basit yani işte çocuk istismarı olmayacak. Ne bileyim terör propagandası yapılmayacak. Ne bileyim insan öldürme, cinayet olmayacak, uyuşturucu olmayacak.
Cinayet olmayacak.
Yani Türkiye'de ne varsa o orada görünür olmayacak değil mi? Asıl katalog suçlardan anladığımız şey bizim haberlerde gördüğümüz şey orada olmasın, özendirmesin vesaire.
Ama bu da muğlak.
Tamam.
Ha çünkü neden muğlak abi?
Bunlar zaten muğlakken iyi de burada yani Hamas liderinin öldürülmesi niye şimdi katalog suçlara girdi? Yani onunla ilgili taziye mesajlarının yasaklanması niye katalog suçlar arasına alındı ki biz şimdi böyle bir yasakla karşı karşıya kaldık? Yani bunun katalogla ne ilgisi var? Bu yani belli ki ihvancı bir grubun baskısıyla alınmış, aldırılmış bir karar. Yani senin Hamas sevdan geldi Türkiye'de binlerce, milyonlarca Instagram kullanıcısının önünü tıkadı. Doğru mu? Şimdi dayatılan ne? Anlaşma diye sızan şeylere bakıyoruz. İşte Türk hukuk sistemine uyum sağlanacak. Yahu yani evrensel hukuk diye bir şey varken adam geldi kendi hukuksuz hukuk sistemini dayattı. Ben buna olsa olsa hani otokrasi ihracatı diyebilirim. Yani kendi hukuk sistemini, yani tek adama bağlı, tek emirle hareket eden bir hukuk sistemini getirdi, uluslararası bir şirkete dayattı. Onlar da Türkiye'den para kazandıkları için buna tamam dediler. Yani dolayısıyla alan memnun, satan memnun ama ifade özgürlüğü bazında bakarsan hakikaten büyük bir kayıp var ortada. Diyor ki katalog suçlara aykırı içerikler kaldırılacak. Bu katalog suçlardan değil ama sen içerikleri kaldırdın zaten. Şimdi engelliyorsun. Diyor ki hesaplar uyarı yapıldığında kapatılacak. Türkiye'de binlerce hesap Erdoğan tarafından, bu iktidar tarafından kapatıldı. Hukuksuz olarak hiçbir hesap sorulmadan. Şimdi aynı şey uluslararası alana taşınıyor. Yarın yani Instagram'da bunun sonuç verdiğini görünce elbette sıra Twitter'a gelecek, geldi nitekim. YouTube'a gelecek, geldi nitekim. Facebook'a gelecek, geldi nitekim. Yani senin de dediğin gibi burada prova yapılıyor. Bir şeyin provası yapılıyor. Ve yarın bunun daha kullanışlı hale geleceği ortamlar olacak. Seçim geceleri yaşanacak. Orada ne gibi engellemeler olacak? Acaba seçim sonuçlarını tartışmaya açmak katalog suç olacak mı?
Aynen öyle.
Olduğu zaman tekrar bütün bu platformlar kapatılacak mı? Hepimizin aslında sorgulaması gereken şey bu. O yüzden de Erdoğan'ın bu çıkışı, bu sözleri önemli.
Abi şöyle, şimdi şu katalog suçlardan biraz yani çok komik olduğu için söz etmek gerekiyor. Ne dedik? İşte adam öldürme, yaralama var, cinsel saldırı var. Dediğin gibi Türkiye'de ne varsa var. Uyuşturucu, uyarıcı madde ticareti. Fakat dolandırıcılık. Fakat sanal ortamda böyle suçların işlenmesi mümkün değil. Sanal bir ortam var ve sanal ortamda cinayet işleyemezsin. Kimse de çıkıp demiyor ki kardeşim deli misiniz siz ya? Ya ne katalog suçu demiyor. Şimdi burada başka bir çelişki de var Can abi. O da şu.
Terör örgütlerinin propagandası yapılmayacak. Bu mesele senin söylediğin hani hangi hukuk? Uluslararası hukuk sistemi var. Şimdi İsrail'i bir kenara bırakalım. Orada yasak. Ama Hamas benim bildiğim kadarıyla Kanada'da, Avrupa Birliği ülkelerinde, Japonya'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yasak. Bir terör örgütü olarak <chuckles> değerlendirilen bir kuruluş. Dolayısıyla yani kime göre, neye göre burada Instagram'ın, Meta'nın da tuhaflıkları var. Ve söylediğin çok doğru. Yani bu ayarlamaları yapanlar, hatta uluslararası sistemin de cılkının çıktığını düşünerek buralarda çok rahat hareket edenler, bırak seçim gecesini, şunu söyleseler, ben 2 senedir bunu söylüyorum. Ya biz artık böyle klasik filan seçimi yapmayacağız. Yani parmak mührü bilmem nesi filan zaten bunları kaldırdık. Ya sandığa gitmek filan da bir
Külfet.
yüküm, külfiyet. Dolayısıyla buradan başka bir şeye geçeceğiz. Elektronik seçim yapacağız kardeşim.
Elektronik.
Yani bak Erdoğan bu akşam çıkıp bunu söylese kim ne diyebilir? Kim ne diyebilir? Kim burada buna karşı çıkıp bir bariyer oluşturabilir? Buraları değerlendirmemiz gerekiyor. Buralardan eğer bir program yapmazsak geçmiş olsun yani.
Evet, o yüzden bunları tartışıyoruz. Onun için hani ya şimdi Instagram bu memleketin sorunu demesin kimse. Hakikaten burada çok daha büyük bir manzara var. Yani çok basit bir örnekle ya işte tamam terör propagandası yapılmasın. Fakat yani şöyle hani bir dükkanda yanlış bir malzeme satıldı diye AVM'yi kapatmaya benziyor. Yani bütün AVM'yi kapattın sen abi. Yani o dükkanla hesabını görmeye çalışsana. Hani niye herkesin elinden bütün şeyi alıyorsun, bütün bu hakları alıyorsun?